Kim şu anda ekrandaki? Hasan Şahin. Azmettiren firari. Kendisi nerede? Şu anda Gürcistan'da. Cudi lakabı, lakabı Cudi. Daha önce PKK terör örgütü üyesi olmaktan dolayı cezaevine girmiş. Suçları kasten öldürme, şüpheli ölüm, kasten yaralama, uyuşturucu kullanma ve uyuşturucu satma, ruhsatsız silah taşıma, mala zarar verme, kalpazanlık ve resmi belgede sahtecilik gibi suçları var. Ve şu anda kendisi verilen ifadelerle birlikte ne tarafa? Bu tarafa mı döneyim? Kendisine verilen ifadelerle beraber, ifadelerle birlikte aynı zamanda şu oldu. Hasan Şahin azmettiren firari olarak şu anda konunun bu silahlı saldırı olayının içerisindeki bir numaralı isim. Şimdi gelelim İçişleri Bakanlığımızın, emniyetimizin yapmış olduğu yoğun çabalar sonrasında çok kısa süre içerisinde hemen gözaltına alınan ve bugün de aynı zamanda tutuklanan isimlerle ilgili olarak neler oldu, neler bitti onu bir verelim. Şu benim sandalyeyi istersen Bahadır daha rahat görmeniz için kısa bir süre şöyle alayım ben. Herhalde izleyicilerimiz daha rahat görebilir. Jimmy de daha rahat bir şekilde hareket edebilir.
Oğlum sen de biraz böyle gel. Sen de bu sağına doğru gel abi.
Hatta evet, İbrahim Seten'i de biraz o tarafa daha alırsam.
Evet. Sağına doğru gelirsen o tek başına anlatır.
Evet, bu şekilde de bakabiliriz. Şimdi kim bu? Ozan D. Tetikçi. Yani o gece, olay gecesinde silahı sıkan kişi. Ozan D. Oto hırsızlığı daha önceden sabıkasında var. Osman M. Beraber kaçtıkları, olay yerine geldikleri, biraz önce, biraz sonra nasıl geldiler, ne yaptılar, kimlerle konuştular. Beni ekranda tutar mısınız Bahadır? Ekrana tam vermenize gerek yok. Görüyor zaten izleyicilerimiz. Rica edeyim ben. Osman M. Motosikleti kullanan, kasten adam yaralama suçu var. Eyüp Ü. Aracı kullanan kişi, birazdan vereceğim detayını. Aynı zamanda silah veren kişi, adam yaralamadan, uyuşturucu satmadan, kasten öldürmeye teşebbüsten suçları var. Geldik buraya Mert A. Şimdi bunların birbiriyle aynı zamanda akrabalıkları var. İriş, Muhammed A, Mert A, Ozan D, Osman M birbirleriyle akraba olan kişiler. Amcaoğlu ve dayıoğlu, kuzenlikler söz konusu. Hepsi birbirini tanıyor. Bir tek Eyüp Ü ben hiç kimseyi tanımıyorum diye ifadesinde yer veriyor.
Serbest bırakılan o mu?
Hayır, değil. Aslında hiçbir şeyden haberdar olmadığını anlatan ama aslında olayın içerisinde 2 numaralı, yani tetikçiden sonra aslında 3 numaralı diyebilirim ben. Mert A olaydan sonra evde bulunan, eve gidiyorlar olaydan sonra, onların içerisindeki birisi. Ruhsatsız silah taşıma, adam yaralama, uyuşturucu satma, kasten yaralama sabıkası var. İrişte Olaydan sonra motosikletin üstündeki hem Osman'ı hem de Ozan'ı daha sonrasında başka bir yerden alıp başka bir adrese götüren kişi. Beraber hareket ediyorlar. Kasten yaralama ve taksirle yaralama suçları var. Ve Muhammed A bir kask var. Evinde kask bulunuyor. O da beraber hareket edenlerin içerisinde, sabıkası yok. Ama o da aynı şekilde şu anda tutuklananların içerisinde. Peki bir fotoğraf ekrana getirelim. Bir numaralı fotoğrafı ekrana getirelim. Savcılık dosyasına giren bir fotoğraf. Şimdi herkesin çok ama çok şaşıracağı olay gecesi saat kaçta yaşandı?
Programın bitiş sonrası 11'lere geliyor galiba, değil mi?
Yok.
Beşiktaş maçının devre arasında.
Beşiktaş maçının
Yani
Bitiş
bitiminde.
Devresi bitiminde mi?
düdüğüyle.
23.30.
Şimdi Serhat normalde Fenerbahçe Saint-Gilloise maçı 19.45'teydi biliyorsunuz.
Evet.
Maç bitiyor. Beşiktaş maçının 22'de başlayan Beşiktaş maçının aşağı yukarı devre arasına kadar yayın yapıyor. Yayın yaptıktan sonra bitiriyor yayını. Sonra ben ikinci yarıyı da seyredeyim, maçı da seyredeyim diye Sports Dijital'de oturmaya arkadaşlarıyla beraber orada olmaya devam ediyor. Peki tetikçiler oraya kaçta geliyorlar? Saat 18.35'te olay yerindeler.
Maç öncesinde. Fenerbahçe'nin maçının öncesinde.
Fenerbahçe Saint-Gilloise maçının öncesinde saat 18.35'te ilk geldikleri yer Sports Dijital'in bulunduğu yer.
maçtan önce mi yapmayı planlıyorlar yani?
Maçtan önce planlıyor olabilirler mi?
Evet. Maçtan önce planlıyorlar.
Ya ilk vurmayı maçtan önce vurmayı planlıyorlar öyle mi?
Evet. Yani hayır,
Olma ihtimali var yani böyle bir.
Hayır, belki o zaman girişini mi önce...
ilk etapta gelişimi hayır. Söylüyorum hemen.
Hayır, Serhat Akın'ın girişini mi acaba kanala girişi sırasında mı bu eylemi yapma düşünceleri var acaba?
Şimdi bakın bu Ozan D'nin tetikçi var ya tetikçinin ifadesine göre tetikçi ifadesinde şunları söylüyor. Olayla ilgili olarak nasıl yapıldığına dair. Osman'la beraber, motosikletle beraber olan kişi yani, onunla beraber saat 16 civarında buluşuyorlar bunlar. 16 civarında buluştuktan sonra Hasan Şahin Ozan'ın yani tetikçinin telefonuna bir mesaj atıyor. Serhat'ın fotoğrafını gönderiyor ve aynı zamanda kanalın konumunu gönderiyor. Gönderdikten sonra da Ozan yine kendi ifadesine göre ne olduğunu anlayamadığından dolayı telefon açıyor. Arıyor Hasan Şahin'i. Diyor ki nedir bu? Diyor ki bu adamı vuracaksın, Osman da motoru kullanacak. Sana gönderdiğim fotoğraftaki kişiyi vuracaksın, sana görev veriyorum diyor. Neden diyor? Yani niye ben yapıyorum?
Eğer diyor yapmazsan, benim dediğimi yapmazsan seninle ikimizin arasındaki bir dosya var ya diyor, o dosyayı tamamen sana yıkarım ve aynı zamanda senin evini de biliyorum, konumunu da biliyorum, her türlü şekilde sana zarar veririm diyor. Ozan D bunun tedirginliğiyle birlikte ilk etapta evet diyor. Fakat sonrasında telefonu kapatıyor. Kapattıktan sonra Osman'a diyor ki ben yapamayacağım. Bunlar tamamen Ozan'ın ifadesinde yer alıyor. Onu vurguluyorum bir kez daha. Osman bu kez arıyor Hasan'ı. Hasan da ona da aynı şekilde bağırıyor, çağırıyor. Diyor ki ben ne diyorsam onu yapacaksınız diyor.
Bu ifadeleri ekrana verecek misin sen? Bu ifade vermeyeceksin.
Efendim yok, ifadeleri ekrana vermeyeceğim. İfadeleri ekrana vermeyeceğim.
Okey.
Ben şu anda tamamen bu neler söylediklerini sizlere ve izleyicilerimize de aktarıyorum aynı zamanda. Bağırıp çağırıp tehdit ettikten sonra kabul ediyorlar. Devamında motor almak için Osman ve Ozan Pendik'e gidiyor. Pendik'ten bir motor alacaklar. Motor almadan önce kuzeni Muhammed'i arıyor. Muhammed Ağa var ya, ondan bir kask istiyor.
Evet.
Bir kaska ihtiyacım var. Biz diyor Osman'la beraber gezeceğiz Kadıköy civarlarında. Bana kask verir misin diyor. O da veririm diyor. Ondan sonra ondan da kask alıyorlar aynı zamanda. Pendik'te gittikleri yerde bir kişi var ve bir motor var. Motorda anahtar yok. Motorda plaka yok ve motor düz kontak bir şekilde çalışır vaziyette. Soruyorlar anahtar nerede? Anahtarı yok deniyor.
Çalıntı motosiklet çünkü.
Çalıntı bir motor. Çalıntı bir motor olduğundan dolayı, anahtarı da olmadığından dolayı bunlar bir plaka arayışına girmeye başlıyorlar. Sonra Kartal'a gidiyorlar. Kartal'da bir plaka çalıyorlar. Yine bir motordan plaka çalıyorlar. Devamında da bunu takıyorlar ve sonrasında zaten yavaş yavaş gecenin organizasyonu ile ilgili olarak planlar daha fazla işlemeye başlıyor.
Peki diğer kişiler, tutuklanan diğer kişiler nerede dahil oluyorlar bu organizasyona?
Hemen söylüyorum. Şimdi şu anda 3 kişi var değil mi?
Evet.
1. Hasan Şahin, azmettiren firari.
Gürcistan'da.
Gürcistan'da olduğu iddia edilen kişi.
Gürcistan'da olan. Onu bir daha verir misin Bahadır? Rica edebilir miyim? 1 numara o. Azmettiriyor.
Şu anda burada yani emniyetin elinde olmayan firari kişi.
Bu. Evet. Şu anda firari kişi Gürcistan'da.
Tutuklananlar arasında yok.
Yok. Diğerini rica edeyim ben. 2. Tetikçi Ozan. Ozan D. Tetikçi. Şu ana kadar beraber hareket ettiği Osman. Şimdi bu gecenin içerisine Eyüp Ü dahil oluyor.
Organizasyon içerisine Eyüp Ü dahil oluyor.
O arabayla dönen adam mı?
Evet. Şimdi Eyüp ne zaman mevzuya giriyor? Motosikleti aldılar. Plakayı taktılar. Sonra Hasan Şahin'le konuşuyorlar. Hasan diyor ki size bir konum vereceğim. O konuma gideceksiniz ve sonrasında silah verecek sana oradaki kişi diyor. Aradıkları yer, attıkları konuma gidiyorlar. Bir tane Eyüp diye birisi geliyor. Gri bir araba. Gri bir araba geliyor. Daha sonrasında Osman ve Ozan arabaya biniyor. Bu iki kişi arabaya biniyorlar. Hem bir tane silah veriliyor hem de aynı zamanda iki tane maske veriliyor. Eyüp tarafından. Devamında Eyüp telefondan açıyor, bir yayın izletiyor kendilerine. O yayında diyor ki bu kişi Serhat'ı gösteriyor.
Yayında ne dediğini biliyor muyuz? Hangi yayın? Yani o geceki yayın.
Yok yani Serhat'ın kanaldan bir yayınını açıyor.
O geceki yayını belki de yani.
Evet. Ama o gece şu an için hala o şeyde değiller. O saatte değiller.
Daha o saate gelmedi.
Görüntüsünü izletiyorlar. Bu kişiye, bu operasyonu bu kişiye yöneteceksiniz.
Evet. Aynen.
Serhat Akın'ın görüntüsünü izletiyorlar.
Görüntüyü izletiyorlar. Bu kişi diyor. Fotoğrafı göndermişti ya Hasan Şahin zaten telefonla. Buradan da videodan da aynı zamanda Serhat'ın yayınını izletiyorlar. Yayını izlettikten sonra diyor ki ben diyor yayın bittiği zaman size haber vereceğim. Daha sonrasında da ayağını sıkacaksınız diyor.
Ayağına sıkacaksınız var değil mi ifadede?
Var. Sıkacaksınız ifadesi var.
Yani ayağına sıkacaksınız var. Çünkü o yani korkutmak amaçlı derler yani ben çok şeyi hakim değilim o jargona ama birinin ayağına sıkmakla hani öldürmeye sıkmak arasında fark var. O açıdan.
Ya vuracaksınız diyor yani. Ozan Hasan'ı arıyor. Ondan sonrasında bu mevzuyla ilgili olarak yine kendi ifadesine göre nedir bu diyor, bu kim diyor filan. Ya bile bile ya bilmeden almaza yatıyor gibi yine kendi ifadesi ne alakamız var diyor.
Bizim ne alakamız var diyor aslında yani.
Sonrasında Hasan en son diyor ki bak diyor beni sinirlendirme. Ya benim dediğimi yaparsınız, senin evini de biliyorum, konumunu da biliyorum, aileni de biliyorum, size zarar veririm diyor. İkinize de zarar veririm diyor, tehdit ediyor.
Bunlar Ozan'ın ifadeleri değil mi? Ozan ve Osman'ın ifadeleri.
Bunlar Ozan'ın. Osman'ın ifadesine gelmedim daha.
Sadece Ozan'ın ifadesi.
Bu sadece şu ana kadarki anlattıklarım tamamen Ozan'ın söyledikleri.
Ersin, telefon kaydı var mı peki? Hiç telefon kaydı falan var mı?
Efendim? Var tabii tabii. Ya bütün her şey var.
Hasan'la yaptıkları konuşmalar var.
Her şey var. Her şey savcılık dosyasının içerisinde.
Telefon kaydı var mı derken ses görüşmenin kaydından mı bahsediyorsun?
Ay ben Hasan'la Ozan arasındaki konuşmalar falan var mı?
Sonları hayır hayır şey için.
Onlar zaten beraber. Ha Hasan'la diyorsun.
Hasan, telefon
Ha Hasan'la.
Hayır hayır o diyor ki telefon kaydı var mı diyor.
konuşmaları söylüyorum.
Yani ses kaydı var mı diyor anladım.
O bilgiler de önemli, evet.
Ha.
Tabii tabii. Onu da mutlaka çıkartacaklardır. Yani verdikleri sonuçta ifadelerde bu. Bunun karşı.
Yani HTS kayıtlarından bahsediyor anladığım kadarıyla.
Aynen. Evet. Eyüp Belirli bir zaman sonra WhatsApp'tan arıyor. Yurt dışı numarasıyla birlikte diyor ki ben diyor gidiyorum. Burada bekleyin. Ozan diyor ki 10 dakika bekleyelim diyor Osman'a. Eğer diyor kişi çıkmazsa sonrasında diyor biz belki gideriz diyor. Yine yapmaz gibi bir tavır içerisinde olduğunu söylüyor ifadesinde. Sonrasında Serhat çıkıyor. Verelim 2 numaralı fotoğrafı. Bakın bir şey daha göstereceğim şimdi. 2 numaralı fotoğraf. Bu yaşanan organizasyon içerisinde 2 numaralı fotoğrafın saati 23.16. Biraz önce neredeydiler? Biraz önce olayın yaşandığı yeri yakın bir yerde, hemen binanın sağ tarafında olan bir noktada, başka bir yerde, olaya yakın yerdeler. Şimdi ise tam karşısındalar. Burası tam karşısı.
Tam konuşlanmışlar yani.
Tam konuşlanmışlar.
Operasyona geç.
Evet. Tam yani yayının bittiği an aslında. Yayının bittiği an aşağı yukarı. Buraya geçmişler. Oraya geçin diyor. Ve sonrasındaki süreç içerisinde de zaten 23.56 civarıydı herhalde silahlı saldırı gerçekleştiriliyor. Ozan tarafından 3 el ateş ediliyor. 3 el. 3 el ateş edildikten sonra sevgili Serhat'ın iki ayağına birden isabet. Birinden giriyor, diğerinden çıkıyor, birinden giriyor, diğerinden çıkıyor. Yani iki ayağına da 3 kurşun isabet ediyor Serhat'ın.
Enteresan.
Bu Eyüp'ün Ozan'ın ifadelerinin içerisinde motora binip kaçıyorlar. Motor görüntüsünü de rica edeyim ben. Beykoz'dan Kartal'a gidiyorlar. Motoru bırakıyorlar. Kuzenleri İriş'i arıyorlar. Sonrasında Aydınlı'da bir çiftlik evinde, Tuzla'da orada bir yerde bulunuyorlar. Sonrasında mesaj atıyor. Kaskın fotoğrafını ben diyor bıraktım sana diyor Muhammed'e. Ertesi günde Hasan arıyor. Hasan diyor ki işi bitirmişsin. Ben şimdi size diyor birini göndereceğim. Size para teslim edecek. Ve sonrasında da 250 bin, hani haberleri çıktı ya 250 bin mevzusu ile ilgili olarak. 250 bin TL para gönderiyor. Yunus diye bir aracılığıyla, o kişi aracılığıyla bu para geliyor ve sonrasında da 150'ye 100 ikisi arasında paylaşıyorlar.